Nazilli Ticaret Borsası seçimine günler kala Başkan Nurettin Kırlıoğlu'nu ziyaret ettik ve kendisine merak edilenleri soracağız. Başkanım, öncelikle programımıza katıldığınız için teşekkür ederiz. Seçimlerde şimdiden bol şans diliyoruz sizlere. 1 Ekim'de seçime gidiyorsunuz. Birçok proje açıkladınız fakat bunların içinden en dikkat çekici olanı Mergen Çayı projesi. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Göreve geldiğimizden bugüne itibaren bizim bir amacımız vardı. Bizim bir pazar yerimiz olsun istiyorduk. Pazar yerimiz yoktu. Çünkü çoğu apartman altı ve uygunsuz koşullarda ve ilerisinin olmadığı, biz diyelim 5 yıl, siz diyelim 10 yıl ömrü olduğu. Çünkü şehrimiz, yeşil mahallemiz gittikçe kalabalık hale geliyor ve bunun kaldırmayacağını ve yurt dışından misafirlerimiz geldiğinde de uygun koşullarda gösteremediğimiz için itibarımızı sarsmaya başlamıştı.
Evet.
Kiraların çok yüksek olması ve üyelerimizi bu rahatsız duruma getirmişti. Bunun için ne yapabiliriz diye yola çıktık. İlk başladığımızdan beri 2019 yılında kuvvet vekilimizin yardımıyla Mergen Çayı projesini başlattık. Mergen Çayı'nda bir arazimiz var. Buraya yer yapılabilir mi? Araştırmalar yaptık. Üyelerimizden fikirler aldık. Burası yapsak nasıl olur? Ve dediler ki olur arkadaşlar, aslında için bizim için uygun. Köylümüzün yeri. Dediler ki çevre yolu da buradan geçecek. O bizim için daha bir katma değer kazandı. Ve ilk bölüm olan Mergen Çayı'nda 170 dönüm arazimizin ıslahı bittikten sonra bizi teslimatına karar verildi. Geçen yıl devletimiz DS olarak ıslah çalışmasına başladı Mergen Çayı'nda ve bu yıl sonuna kadar da Mergen Çayı'nın ıslahı bizi teslim edilmiş olarak devredecek. İşin güzel değil, imar çalışmalarını Aydın Büyükşehir'le Nazilli Belediyesi yapacakken Çevre Şehircilik Bakanlığı imar çalışmaları kendi yapacağını ve işleri hızlandırmak için daha iyi adımlar atacağını değerlendirdi ve çok güzel oldu. Bu da Mergen Çayı'yla yaptığımız projelerimizden ve devletimizin yaptığımız yazışmalarından birileri. Belgelerimiz mevcuttur. Her zaman gelip gösterebilirler. Bunun için kooperatif kurduk.
Evet.
Kooperatifi hızlandırmak için kooperatifin avantajları yüksek. Çünkü biz alıp satıcı değil, kendimiz imkanlarımızla ne yaparsak beraber yapalım. Maliyetlerin ucuz olmasını istiyoruz. Kâr marjı olsun istemiyoruz. Her üyemizin buradan bir dükkan almasını istiyoruz. Küçük, büyük. Çünkü bizim bir pazar yerimiz. Bir leblebicinin var, fıstıkçının var. Hani onları hakir gördüğüm için değil. Bizim ürünümüz daha değerli. Bizim bir pazar yerimiz olması lazım. Ve bunun için baş koyduk ve bunun için elimizden geleni yapıyoruz.
Yani çok da hızlı ilerliyor. Umduğumdan daha iyi. Açılışta da müjdesini verdim. Ve kayıtlara başladık. Ve talepler o kadar yoğun ki. Ya öyle bir beni mutlu ediyor. İnanmazsınız. Çünkü eserler, başkanlık değil benim için. Benim bıraktığım eserler beni mutlu ediyor. Bir yaklaşık 80'den fazla talep oldu. Her üyemiz diyor ki bu projeyi çok hızlı ilerletelim. Ve vekillerimizle de Mustafa Savaş'la da konuştuk. Kuvvet vekilimizle konuştuk. Bu işleri nasıl hızlandırabiliriz? Bunlarla için adımlar atmaya başladık. Ve çok hızlı gidiyor. Umuyorum ki bir yıl içinde inşallah bir temel atmamız olur. İyi bir noktaya geliriz. Ve bunları getireceğimi canı gönülden inanıyorum. Çünkü üyelerimiz bize söz verdi. Biz de onlara söz verdik. Biz bu dedik çıtayı bir yerden başka bir yere taşıyacağız. Nazilli'nin vizyonunu değiştireceğiz. Çünkü ben yurt dışı gezen insanım. Belki 50'den fazla yurt dışına gitmişimliğim vardır. Ülkeye vardır. Oradaki durumları görmüşlüğüm vardır. Ben Nazilli'ye dışarıda gördüklerimi Nazilli'ye yaşatmak istiyorum. Nazilli'nin vizyonunu bir çıt yukarıya çıkarmak istiyorum. Benim hedeflerimden bir tanesi buydu.
Nazilli Ticaret Borsası hizmet binasının yapımı birazcık gecikti. Bunun ana sebebi nedir?
Bunun ana sebebi bizim borsa binamızın daha önceki başkanlar zamanında alınan 1050 metrekare civarında bir yerimiz vardı.
Evet.
Bunun ön cephesi 17 metre, ensiz ve ince uzun bir parsel olmasından dolayı imar uygunluğu yoktu. İmar uygunluğu olmadığı için bunları ne yapabiliriz diye düşünmeye başladık. Ve belediye başkanımız Kürşat Engin Özcan'la kaç kereler gittik. Onlar da Allah razı olsun birler yardımcı olmak için ellerinden geleni yaptı. Bir şeyleri denedik. İmarda uygunluk çıkaramadık. Daha sonra dedik ki bu tamam, bu bir borsa kurumu. Vekillerimize, devlet büyüklerimize sunduk. Dedik ki bu işi ne yapabiliriz? Biz burayı 1000-1050 metrekare yerimiz var. Biz buraya borsa binası yapmak istiyoruz. Mevcut durumumuz iyi değil. Bunu nasıl yaparız? Dediler ki vekillerim siz gönderin. Nurettin sizin işinizi yapmayacağız. Biz Nazilli'nin işini yapacağız. Kimin işini yapacağız? Allah razı olsun onlar da yardımcı oldu. Bizden dediler ki Çevre Şehircilik Bakanlığı tamam biz size imar verelim. Siz de gidin bizden ön görüş yazılarını alın. Her 15-16 tane kurum olması lazım. Yanlış söylemeyeyim. Kurumlardan görüş yazısını aldık. Ama sadece bir kurumdan geçemedik. Karayollarından geçemedik. Karayollarında cephe şartı 20 metre. Bizim arsamızın cephesi 17 metre. Yine yapamadık. Ondan sonra dedik ki bu 2025. ayında bu yazı geldi bize. Şu da karayollarının yazısı.
Evet, evrakta yazıyor.
Yapamayınca dedi ki ne yaparız? Yan taraftaki parseli alalım. Yan taraftaki parsel 15 hissedarlı, 16 hissedarlı parselde. 16 tane kişiyi toparlayıp toplamak imkansız. Nasıl yaparız, nasıl yaparız? Sonra 16 kişiyi 15'ini bulduk. Bir tanesi de Allah rahmet eylesin, kişiler vefat etmiş. Onun mirasçıları vardı. Onları toparladık. 15 artı 16, 21 tane hissedardan biz bu yeri toparladık, aldık. Ve arsamızı, belediyemizin bir yeri vardı. Belediyemizin yerini aldık arkadaki. Onlar da belediyemiz yardımcı oldu. Yaklaşık 2950 metre civarında bir arsaya talep artışı oldu. 1050'de kendi mevcutumuz vardı. Yaklaşık 4000 metrekare arsa üzerine bina yapmaya başladık. Bina yaparken imar değişiklikleri yapılması gerekiyor. Çünkü arsayı birleştirdik, imar düzenlemesi gerekiyordu.
Evet.
Bunlar biliyorsunuz ki uzun süren işler.
Hı hı.
Yani bugün Nazilli Belediyesi bir imar değişikliği yapıyor. Ondan sonra tekrar bu Nazilli Belediyesi imar değişikliği yapıyor.
Hı hı.
Tekrar bu Aydın Belediyesi'ne gidiyor. Aydın Belediyesi imar değişikliği yaptıktan sonra tekrar Nazilli Belediyesi'nin imar düzenlemesinden askıya alınıyor ve askı süreçleri başlıyor.
Hı hı.
Bunların hepsi birer süreç. Her biri minimum 3, 6, 9 ay gibi bir süreler sürüyor.
Hı hı.
Toplamda bir yılımızı biz buralarda harcadık.
Evet.
Yani ondan sonra hemen olur olmaz binamızın temelini attık.
Hı hı.
Geçen yıl 8. ayda temel attık. 9. ayda da açılışı yaptık.
Hı hı. Biraz uzun ve meşakkatli süreçten geçmişsiniz. Peki bu binanın, yani hizmet binasının yapımında herhangi bir teşvikten faydalandınız mı?
Tabii ki faydalandık.
Hı hı.
Teşviklerden faydalanmaz mıyız? Elimizden gelen neyse almak için.
Hı hı.
Toptan bizim bağlı olduğumuz Odalar Borsalar Birliği'nden Rıfat Başkan'la konuştuk ve 571 bin lira teşvik aldık. Bu da belgesidir.
Hı hı.
Ama biz dedik ki bu yetmez. Başkanım enflasyonumuz var, sıkıntılar var. Bunu biraz daha arttırın. Onlar dedi ki 571 bin lira hakkınız. 5 yıl boyunca alacağınız teşvik bu kadardır dediler. Ve bunları aldık. Ve diğer taraflardan hiçbir şekilde bizim teşvik GEKA'dır, diğer iş kurumlardır. Bizim teşvik alma, bina yapmada hakkımız yok.
2018 seçimlerinde soğuk hava deposu vaadinde bulunmuştunuz. Şimdi ikinci seçim geldi. Soğuk hava deposu halen yok. Bunun sebebi nedir?
Biz neden yapmadık? Çünkü üyelerimizin taleplerinin olmadığını anladık.
Hı hı.
Nasıl anladınız derseniz, burada sözleşmemiz, biz ÖRKOP olan, üyemiz olan firmamızdan soğuk hava deposu kiraladık.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ödediğimiz ücretler bellidir. 28 milyar civarında bir ücret ödedik.
Hı hı.
Ve bunların karşılığında üyelerimiz SMS'ler attık. Soğuk hava depomuz var, buyurun ürünlerinizi koyun diye. Ve üyelerimizden talep gelmedi.
Hı hı.
Anladık ki neden gelmedi, ben araştırmaya başladım. Çünkü ben bir işletmeciyim.
Evet.
İşletmecinin her zaman soğuk hava ihtiyacı vardır. Arkadaşlardan şöyle bir şeyler karşılaştık. Başkan, biz incirleri alıp satıcıyız, biz tüccarız, biz stokçu değiliz. Biz aldığımızı satmamız lazım. Bizim sermayemiz fazla yok. Bir, ikincisi bir talep olduğunda biz ürünümüzü nasıl göstereceğiz? Soğuk hava deposunda mal. Ben oradan malımı nasıl göstereceğim? Ben alacağım satacağım dedi. Biz işletmeciler şöyle bir mantık vardı. Biz bir yıl bir ay alırız, 12 ay boya satarız.
Hı hı.
Ama tüccarımızdaki mantık o değildir. Tüccarımızdaki mantık şuymuş.
Geldi, aldı, 5 ton incir aldı mı? 5 ton inciri satacak ki para kazanacak.
Evet.
Ama biz yıl 12 ay boyunca çalışıyoruz. Çünkü onlar 3 ay çalışıyor, 4 ay çalışıyor, sezonları kısa. Ve bu zamanı hızlı değerlendirmek istiyor. Ve bunun üyelerimiz için yararlı olmadığını gördük. Bundan giderek de neyi anladık biliyor musunuz? Dedik ki tamam, soğuk hava bizim için vazgeçilmezimiz olması gerekiyor. Neyisi yanlış? Çünkü bir soğuk havada bir ürünü alıp bir depoya taşımak bir maliyet ve imkansız bir şey.
Evet.
Ne yapalım bunları? Dedik ki yeni yapacağımız pazar yerinde soğuk havalı modern tesis olsun. Ve şu an üyelerimden talep topluyoruz. Soruyoruz üyelerimize. İçinde soğuk hava istiyor musun kardeşim? İstiyorum. Diyor ki birisi 5 tonluk olsun, birisi 50 tonluk olsun, birisi 100 tonluk olsun. Üyelerimizin istedikleri bu.
Hı hı.
Ve biz bu şekilde öğrendik ki yanlış yatırım yapmak istemiyorum. Ben iş adamıyım. Hayatımda üyemin parası benim paramdan daha değerli. Çünkü onun bir vebali var. Ben bu vebali vermek istemiyorum. Ben yanlış bir yatırım yapıp soğuk hava parası ödeyip ve insanların kullanmayacağı bir yer olsun istemiyorum. Bugün bir soğuk hava yapsam, 3 vardiya bekçi tutsam, en az 8-9 bin lira maliyeti olsa her vardiyanın yapar 25 bin lira. Bir tane müdür atasam, sigortası maliyeti 10 bin lira, yapar 35 bin lira. Bunun için daha elektrik giderleri yok.
Evet.
Ya bu maliyet ve yapılan işin kullanışsız olması benim için eziyet. Ve bundan dolayı biz soğuk hava projesini durdurduk. Ki yapsak mıydı?
Hı hı.
Yapsak ne olurdu? Konu kullanılmasa daha mı iyiydi? Üyelerimizin cebinden para çıksa mıydı? Bu bizim için değil arkadaşlar. Yani biz bunu anladık. Ve iyi ki anlamışız, yapmamışız. Şu anda yapacağımız modern tesislere kuruyoruz. Bu şekilde ne olacak biliyor musunuz? İkinci bir avantajı da çıktı. Şimdi yaptığımız tesisler sadece kuru incir, patlıcancı, kuru meyveci, zeytinci, zeytinyağcı olarak düşünüyorduk. Şimdiki tesisler yaş meyveciye de uygun olacak. Çünkü soğuk havalı olacak ürünler. Yani bir amaçlı değil, 12 ay çalışabilen tesisler yapmaya çalışacağız. 3 ay çalışıp bir tüccarımız dükkanı kapatmayacak. Kiramı vermek istiyor, kiraya verecek. Yoksa yaş meyve sebze işi mi yapacak? Yaş meyve sebze işi yapacak. Çünkü ona göre dizayn ediyoruz. Ve tanıtım videolarımızda da görebilirsiniz bunları.
Ticaret Borsası Başkanı olarak birçok organizasyonda bulundunuz, fuar organizasyonu. Peki sizin üyelerinizin bu fuar organizasyonlara katılımları nasıl oldu? Katılım sağlıyorlar mı?
Biz yaklaşık 10 tane yurt içi, 11 tane de yurt dışı olmak üzere 2 sene pandemiye rağmen 11 adet fuar düzenledik arkadaşlar. Ve nasıl bilgilendirdiniz diyecek olursanız 10.000 adet SMS'le üyelerimizi arayarak katılmak ister misiniz? 3-4 tane yurt dışı fuarımızı iptal ettik.
Pandemi sebebiyle olanlar oldu, zamanları uymadı. Arkadaşların bu artan uçak maliyetlerinden dolayı vazgeçenler oldu. Bunların yarısını da yurt dışı organizasyonunda KOSGEB'den destek aldık.
Hı hı.
Böyle bir organizasyonlar yaptık.
Evet.
Fuar organizasyonları kendilerimizin katıldıkları var, üyelerimizi getirdiklerimiz var. Kendi standlarımızı bizim önceki dönemden başlayan, bu benim sadece başlattığım bir şey değil, daha önceki başkanlarımızın da başlattığı, üyelerimizin ürünlerini sergiledik arkadaşlar. Bütün patlıcancısı var, kestanecisi var, zeytincisi var, zeytinyağcısı var. Hani ne incircisi var, ne aklımıza geliyorsa üyelerimizden topluyoruz, kataloglarını istiyoruz, kartlar alıyoruz, üyelere bir bilgi veriyoruz. Onların ürünlerini tanıtıyoruz. Ve bunları yapıyoruz. Bunu fotoğraflarıyla, belgeleriyle gösterebiliriz. Yani yeter ki biz isteyelim ki fuara katılsınlar, vizyonları değişsin arkadaşlar.
Hı hı.
Biz bunları yapmaya çalışıyoruz. Sadece yurt içi demedik, yurt dışı da yaptık.
Hı hı.
Çünkü vizyon değişmesi lazım, bakış açısı değişmesi lazım. İnşallah önümüzdeki dönemde pandemi bitti.
Hı hı.
Umuyorum ki fuarlar önümüzdeki yıllardan sonra daha verimli olmaya başlayacak. Çünkü insanlar pandemi sürecinde korktular, bir yerlere çıkmak istemedi. Bundan sonra umut ediyorum ki her yıl en az 2-3 tane yurt dışı fuarı yaparız. Üyelerimizi gezdiririz. Nazilli'mizin vizyonu değişir, şekli değişir diye düşünüyorum.
Umarım. 2018 seçimlerinde görev devraldığınızda kasanızdaki bütçeniz neydi? Kredi çektiniz mi?
Şöyle bir şey söylemek istiyorum. Çok hassas bir noktam. Çünkü kızıyorum bazen.
Hı hı. Evet.
Çünkü ben iftiraları kaldıramıyorum. Bir insan bir şey söylendi mi ağrımıza gidiyor. Yani hoş şeyler değil. Biz devraldığımızda 4 milyon 311 bin lira var. Bunları ben her zaman açıklıyorum. Geçtiğimiz kahvaltıda da açıkladım. Her şeyde ben şeffaf bir adamım.
Hı hı.
Her zaman hesap verebilirim. Gelsinler borsamıza. İstediğiniz zaman bugün kaç para var Nurettin sorun. Ben bundan gocunmam. Her zaman açığımdır. Açıkça da hesap veririm. Bu ailemden gelen bir kültürdür benim. Abi biz 5 kardeşiz. 5 kardeşime ben her yıl sonu hesabını veririm.
Tamam.
Yani bu bizim için uygun. Benim karakterime göre ben her zaman hesap veririm.
Hı hı.
4 milyon 300 bin lira para vardı. Neden kızıyorsunuz başkan diyecek olursanız.
Hı hı.
Öyle bir algı yapıyorlar ki 7,5 milyon para varmış sosyal medya hesaplarında. Biz bu parayı ne yaptık?
Hı hı.
4 milyon 311 bin lira para vardı görev aldığımızda. Ve bunlarla biz bu duruma getirdik.
Hı hı.
10 milyon kredi çektik. Çünkü 4 milyon 300 bin lirayla bilesiniz ki 3 dönüm arazi alalım. Buradaki 950 metre tabanda oturan bir bina yapılmaz 3 katlı.
Tabii.
Ve bunları yaptık. Ve mutluyum. Ve açılış gününde gördüm ki üyelerimizin bize verdiği destek gözlerinden okunuyordu. Ya biz böyle bir şey yaptık mı? Ben diyorum ki burada her üyemizin bir tuğlası var.
Hı hı.
Bunu ben yapmadım. Sizler yaptınız. Sizlerin sayesinde oldu. Sizler bize destek verdiniz. Biz bunları yaptık. İnşallah umut ediyorum ki böyle projelerimizi yaptık ama bunlardan daha büyük projeler, daha dev projeler yapacağız.
Hı hı.
En büyük projemiz Mercan Çayı projesi. İnşallah bunu başaracağız. Bu da üyelerimizin sayesinde olacak. Tabii bu bir ekip ruhu. Bu tek başına olacak bir şeyler değil.
Hı hı.
Bunlar beraber olunca güzel.
Evet.
Bir ekmek bile sofrada tek başına yiyince güzel değildir.
Hı hı.
Beraber olunca güzeldir.
Kesinlikle.
Ticaret Borsası Hizmet Binası'nın açılış günü kestane şekeri polemiği gündeme geldi. Bu konu hakkında neler söylemek istersiniz?
Bu konuda hakkında çok üzüldüm. Çünkü medyanın öyle bir algısı vardı. Biz ihanet etmişiz. Biz vatan ihanetiyiz. Biz burada doğduk. Biz burada büyüdük. Bizim kestane bahçelerimiz var. Biz bir üreticiyiz. Biz bir çiftçiyiz. Neyin ne olduğunu biz biliriz. Medyada sapırtma vardı. Tamam, olabilirsiniz. Kestanecisinizdir. Karşı tarafın yönetiminde olabilirsiniz. Ama bunu kullanmanıza gerek yok. Akkes kestanelerinden buranın şurada göstermek istiyorum size.
Faturası.
Buranın temel atma töreninde Akkes kestanelerinden aldık kestanemizi. Burada bizim iki tane üyemiz var kestane şekeri üreten. Bir de Eke Gıda. Biz eşitliği ve insaniyeti, insaf ruhunu bilen insanız. Dedi ki birinden 10 aldıysak ikincisini de Eke Gıda'dan alalım. Eke Gıda'dan sipariş verdi. Ve bunları yapıyorlar ki böyle şaşırtmacalar, şeyler yok buradan alınmış, yok Bursa kestanesiymiş. Ya bu Bursa kestanesi kestane yok. Firma paketleyenler orada. Buranın hepsinin neredeyse %90'ı Beydağ, Nazilli. Bu Beydağ dediğimiz bölge bu Nazilli'dir, İzmir bile geçse. Bu bölgenin Nazilli'nin kestanesi. Çünkü oradaki kestane ağaçları kurumaya başladığı için kanser ağacından, kanser hastalığından dolayı. Orada kurudu, bizim burada da kurumaya başladı. Korkuyorum ki ilerleyen zamanlar bizim burada kestane bile kalmayacak. Bunun sebepleri araştırılmalı, bunlara destek verilmeli. Yani medya, sosyal medyada yapılanlar hiç hoş şeyler değil. Beni derinden üzdü, kurumumuzu gerçekten büyük zarar verdiğini düşünüyorum. Böyle bir arkadaşlarımıza sesleniyorum, sosyal medyadaki arkadaşlarımıza. Böyle bir şeyleri tırmalamayın. Lütfen gerçekliğini araştırın. Bunları yapmayın.
Nazilli Ticaret Borsası'nın üyelerine sağladığı avantajlar nedir? Ne gibi desteklerde bulunuyor?
Biz ne yapabiliriz diye düşündüğümüzde yönetim kurulu arkadaşlarımızla beraber dedik ki Nazilli'de üyelerimizin ticaretlerini, üyelerimiz birbirini tanısın, ticaretlerinin içinde daha arttırsın diye üyelik kartı yapalım dedik. Üyelik kartları nelerdir? Dedik ki üyelerimize anlatalım, onlara indirimler olsun ve bu şekilde de geçtiğimiz dönemde dağıtım yaptık. Bu arkalı üyelerimiz de içinde, üyelerimizin olduğu ve buna katkı veren üyelerimiz vardı. Ve bunları sergiledik, bu kartları tek tek üyelerimize dağıttık. Ve bunlar ticarette daha faydalı olması için bunları yaptık. İkincisi yaptığımız şeyler vardı. E-ticaret sitesi kurduk. Ama yeterince bir talep göremedik. Tabii bunu nasıl yapabiliriz diye düşünüyoruz. Bu projelerimizi arttırmaya çalışıyoruz. Satış ofisi yapmayı düşünüyoruz ön tarafta. Kurduğumuz bir şirketimiz var. Borsaya ait. Oranın üzerine satış yapıp üyelerimiz ürünlerini getireceği ve satış yapacağı, doğal burada yoldan geçen arkadaşların alabileceği zeytinini, zeytinyağını, incirini, kestanesini, patlıcanını, aklınıza ne geliyorsa A'dan Z'ye alışveriş edebileceği bir yer olsun istedik. Ahşaptan görünümlü bir yer yapmak istiyoruz. Ön tarafımıza nasip ederse onları tamamlayacağız.
İnşallah daha iyileri olacaktır.
Size ulaşılamadığı iddia ediliyor bazı kişiler tarafından. Şahsen biz sizi aradık ve geldik, programımızı şu anda çekiyoruz. Bu iddia hakkında ne söyleyeceksiniz? Size ulaşılamıyor mu gerçekten?
Siz gerçekten inanıyor musunuz? Hangi üyem diyebilir ki bana aradığında ulaşamadım? Ya benim telefonum, benim hayvan pazarım var. Benim telefonum 24 saat açık.
Evet.
Eskiden ev telefonları vardı. Ev telefonlarından sonra cep telefonları geçtikten sonra ben işletmeciyim.
Hı hı.
İşletmeci olduğum kültürden dolayı, ahlaktan dolayı ben 18 yaşından beri telefonum hiç kapanmaz. Ya uçakta olmam lazım, ya şarjım bitmesi lazım, ya da başıma bir iş gelmesi lazım.
Evet.
Diğer türlü benim telefonum hiçbir zaman kapalı değildir. Ve hayvancı arkadaşlarım bilir, üyeci arkadaşlarım bilir. Onları neden söylüyorum? Onların çünkü bana gece işleri düşüyor. Ben gece saat 4'te, saat 2'de, saat 11'de telefonlarını açıp işlemlerini çözmüş insanım. Bu benim hoşuma giden bir şey değil. Her zaman eski yönetim, yeni yönetim hiç ayırt etmedim.
Hı hı.
Hiçbir zaman için dedim ki ben adaletli bir insanım. Seçim bitti, iş bitti. Benim için her şey, herkes mübahtır. Ve bundan dolayı her zaman istedikleri zaman telefonum açıktır. Ve her zaman işlerini görmüşümdür.
Benim merak ettiğim soracaklarım bu kadardı. Cumartesi günkü seçim öncesi üyelerinize buradan son olarak ne söylemek istersiniz? Üyelerinizden ne gibi beklentileriniz var?
Üyelerime şunu söylemek isterim. Önce demokratik bir seçim gerçekleşmesini istiyorum. Seçim demokrasidir. Rekabet güzeldir. Rekabet insanlarda bir adım bir çıta yukarıya aşar. Ama çirkefleşmedikçe. Ben çirkefleşmeyen, adaletli, insaniyetli, Nazilli'mize hayırlı, borsamıza hayırlı olan bir seçim geçmesini istiyorum. Ve inanıyorum ki görüyorum, üyelerimiz biliyorlar. Kalpleri neyse onlara tercih etsinler. O da kardeşimiz, ben de. Ben yarından sonra birbirimiz yüzüne bakacağız. Bir yol ilerleyeceğiz. Çünkü seçim bir gün. Bizim için saat 5'ten sonra seçim süreci bitmiştir. Ertesi gün elini sıkar. Başkansa başkanım deriz. O başkansa, ben başkansam o da benim başkanım diyeceğinden eminim. Ve böyle bir seçim geçmesini temenni ediyorum. Kalp kırmadan, üzmeden bir yol ilerlemek istiyorum.
Umarım hakkaniyetli bir süreç geçirirsiniz. O zaman biz size şimdiden bol şans diliyoruz. Çok teşekkür ederiz katılım sağladığınız için.
Ben teşekkür ederim. Bize zaman ayırdığınız için, bizi dinlediğiniz için memnun oldum.
Biz de memnun olduk. Teşekkürler.
Teşekkür ederim. Biz bir ekibiz. Biz bir ekip ruhuyuz. Yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır. Buradan herkese sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.